Yeni bir Kafa Topu iki bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Destansı yedi seviye Ro-Baller X karakterimizle maçlar yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videolarda bu karakterimizi aktifleştirmiştik. Karakterimizin gücü yüz elli dokuz nokta sekiz gücündeyiz arkadaşlar. Artı yirmi slotları yok ve diğer slotlar takılı. dört tane de özel gücümüz var. Büyük kafa, buzlama, büyük kale, iki x gol. İlk rakibimiz belli oldu. Murat Tolut. Bol şanslar kardeşim. Evet, ilk golümüzü attık. Kaos şövalyesiyle geldim abi diyor. yedi seviye kaos var bende diyor. Evet, kardeşimize bol şanslar diliyoruz. Atar mıyız ikiyi? ikiyi attık. Güzel. Oyuna da beş yüz bin altınlı kazı kazanlar gelmiş arkadaşlar. Hepsini denedim. İçlerinden hiçbir şey çıkmıyor. Yani çöp. O yüzden altınlarınızı boşa harcamayın. Yani çok değerli bir şeyler çıkmıyor. Bol şanslar kardeşim. Rakibimiz belli oldu. Zombi karakteriyle geldim abi diyor. Hoş geldin kardeşim. Bol şanslar. İlk golü attık. Rakibimiz oyundan çıktı. Bol şanslar kardeşim, eline sağlık. Rakibimiz belli oldu. Cihan X Angel gülüyor. Biz bize klanından. Oynamayacak mısın? Oyna kardeşim ya. Evet, rakibimiz de çıktı. Rakibimiz belli oldu. Metin Anıl on. Bol şanslar kardeşim. Hadi be. İlk o davrandı. Evet, üç sıfır şu anda yenik durumdayız. Atar mıyız? Kardeşimize bol şanslar attık. Yani Metin'le gerçekten baya bir maçlar yaptık. Evet, girer mi? Evet, güzel. Attık ilk golü. Atar mıyız? Hadi abi gir. Hadi be, o top nasıl kaçtı ya? Hadi abi, hadi abi, hadi hadi. Hadi. Ah be, olmadı. dört bir yenik durumdayız şu anda. Atar mıyız? Attık. Güzel, dört dört yaptık. beş dört yaptık. Yani Metin'le baya bir maçlarımız oldu zamanında. Metin'in yani oynayış tarzı bazen çok komik. Böyle duruyor duruyor, sonradan topa vuruyor. Evet, altı beş şu anda. Atar mıyız? Evet, yedi beş yaptık. Güzel. iki farkla öndeyiz.
yedi altı oldu durum. Geldim diyor Zeus karakteriyle buradayım diyor Metin. sekiz altı yaptık. Atar mıyız dokuzu? Evet, baskıyı arttıralım. Temkinli oynayalım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Evet, bu karakterimiz de daha önceki videolarımda aktifleştirmiştik Ro-Baller X karakterimizi. Şimdi ise yedi seviye haliyle, aksesuarlı haliyle maçlar yapıyoruz dostlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Evet, on bire yedi oldu şu anda. Güzel gidiyoruz. Farkı da bayağı açtık. Atar mıyız? Evet, bir gol de attık. on ikiye yedi. Eline sağlık Metin. Güzel oyundu. Bol şanslar kardeşim. Rakibimiz belli oldu. Flashbank karakteriyle geldim abi diyor. Retro ayakkabıyı da aldım diyor. Geldim diyor. Buradayım diyor. bir sıfır yaptık. Hoş geldin kardeşim. Bol şanslar diledik kardeşimize. bir bir oldu. Depremzedeler klanından geldim diyor. Flashbank aldım. yedi seviye yaptım diyor. iki bir şu anda durum. Atar mıyız üçü? Evet. üçüncü golü de attık. dört bir yaptık şu anda. Güzel gidiyoruz.
Tabii efendim.
Rakibimiz oyundan çıkabilir. beş bir yaptık. Yani artı yirmi slotlar olsa daha da güçlü olacağız. Bol şanslar kardeşim. Eline sağlık. Rakibimiz belli oldu. Kratos karakteriyle geldim abi diyor. Zamanla Kratos diyor yedi seviye yapacağım diyor. İnşallah yaparsın kardeşim. İlk golümüzü attık. bir sıfır şu anda. Onur Sof altmış bir T R Süper Lig klanından iki sıfır şu anda öndeyiz. iki bir oldu. Atar mıyız üçü? üçe attık. Güzel. Evet, üç iki oldu. Bir ben atıyorum, bir rakip atıyor. üç x'i yedik. Evet, attık. Şu anda iki farkla yenik durumdayız. Bakalım maç ne olacak dostlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız. Evet, altı yedi oldu. Bir fark oldu. Farkı bire indirdik. Şu an fark üçe çıktı. Hadi abi vururuz o topa. Vur. Kardeşim sen de öyle bir yerde durdurdun ki topu <laughs> yani boyumuz da yetmiyor. Evet, şöyle yapalım. Buzlama üç x basalım. Kendimizi garanti altına alalım. dokuz dokuz yaptık. Rakibimizin özelleri bitti. Son özelimizi de kullandık ve bir farkla öne geçtik arkadaşlar.
Atar mıyız on bire? Şu anda bir farklı öndeyiz. Bu sefer de biz öne geçtik ve rakip yine farkı kapattı. Gerçekten on bire on oldu. Yine rakip <laughs> öne geçti abi. Evet, atmamız lazım ve attık. on bir on bir. Kratos karakterini aldım abi diyor. Geldim diyor. Buradayım diyor. Evet, şu anda iki fark yedik yine arkadaşlar. Bakalım maçı çevirebilecek miyiz? Atar mıyız on üçü? on üç on üç yaptık. Güzel. Beraberliği sağladık. Atarız bunu. Yapıştır. Vur. Abi olmadı. Evet, on dörde on üç oldu. Rakip kendi kalesine attı. on beşe on üç yaptık. Bu sefer iki farkla öne geçtik. Güzel. Evet, on altıncı golü de attık. Bir gol daha mı gelir? Evet, on yediye on üç yaptık. Evet, şu anda maçı aldık. Kardeşim eline sağlık. Güzel oyundu. Özelli bir maç oldu. Rakibimiz belli oldu. Zirve, zirvedekiler klanından kafa top iki. Bol şanslar kardeşim. İlk golümüzü yedik. altı tane özelimle geldim abi diyor. Kaos şövalyesini aldım diyor. Şu anda iki bir yaptık. Atar mıyız ikiyi? Olmadı. Üçüncü golü de yedik. Evet. üç bir gidiyor şu anda. Biraz zorlu bir mücadele olacak. Rakibimizin altı tane özeli var. Bizim özellerimiz fazla. üç iki şu anda. Atar mıyız üçü? Rakip saldırıyor. üçü attık. Güzel. Evet, dört üç oldu. dört dört yaptık. Güzel gidiyoruz. Çekişmeli bir maç oluyor. Bence bu maç bir like'ı hak etmiştir dostlar. Like'lara abanalım. Kanalımız da sizlerin sayesinde ilerliyor arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Like attığınız için, abone olduğunuz için iyi ki varsınız dostlar. Sizler için çekiyoruz bu videoları. altı beş yaptık. Evet, altı altı oldu. Maç gerçekten kıran kırana geçiyor. Bir rakip atıyor, bir ben atıyorum. Bakalım maç ne olacak, nasıl bitecek? Evet, şu anda yedinci gol attık. Güzel. yedi yedi oldu. Yani maçın skorunu gerçekten tahmin etmek zor. Ben de sizler gibi merak ediyorum. sekiz yedi öndeyiz şu anda. Atar mıyız dokuzu? dokuzu atmak istiyorum dostlar. Hadi abi vur.
Evet. Defans yapıyorum şu anda ve dokuz yedi yaptık. Güzel. Son dokuz saniye kaldı. dokuz sekiz öndeyiz. Atar mıyız? Aa, olmadı ama kral. Yani gerçekten olmadı abi. Özel kullanmıyorsun. Yani ben gerçekten anlayamıyorum. Yenilmeye yakın özel açmıyorsun. Son saniyelerde niye özel açıyorsunuz abi ya? Gerçekten anlamıyorum.